3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ben Garten of Ban Ban birleştirme oyunundayım arkadaşlar. Yani strateji. Ama videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videomuza hemen geçelim. Aa, Çuçu Charles'a başlıyor ilk önce. Çuçu Charles bir de o yapacağız. Çuçu Charles'la birleşince Poppy Playtime'daki tırtıl. Bu ne biçim tırtıl lan, köpekle bu. Oo, arkadaşlar tırtıl çok vuruyor. İyi, güzel. <coughs> Lan hadi lan. Arkadaşlar komutan ölüyor. Kazandık. La sen git la. Bunun tipi arkadaşlar yok. Bu arada arkadaşlar alanda reklam çıkabilir, yüzden kusuruma bakmayın. Reklam çıkarsa onları geçebilirsiniz. Bir çuçu çağrısımızı tırtırımız bir de karşıda şey var. O pila kuşu, o yüzden biz de yaparız. <coughs> Aa, evet arkadaşlar Opila geldi. Merhaba Opila. Selamünaleyküm. Neyse boş verin arkadaşlar. Oo, Opila tek atıyor. Güzel. La komutan ölüyor. Aa, ölmedi arkadaşlar. La gene bu geldi. Bana Opila gelir sandım ya. Of. <coughs> Heyecanlanmıştım. Bu ne lan? Ne var? 14 KB yok. Yeni komutan yapmam lazım yüzden Guha Hobilik ve de Gubilik yapmam için kanalıma like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Gubilik Maximu geldi. Selamünaleyküm ya. Arkadaşlar Maximu geldi. Şanslı bakın Maximu bu Maximu. Neyse boşverin. Hemen fight diyelim, savaşımıza devam edelim. Ulan Maximu çok güzel savaşıyor ve Maximu kazanıyor. Vay. Bu sefer Maximu geldi. Ya abi Maximu sen niye geliyorsun be? Oo, bana bir tane çuçu Charles hediye ettiler. Çok iyi. <coughs> Valla karşıda Opila var. Ben de Gubilik. Baba değil lan. Seni sevmiyorum. Chapter 2'de kötü olabilirsin. <coughs> Hatta zaten Chapter 2'de kötüydü. Seni sevmiyorum. <coughs> Adamız sen de bozuk ha. Hadi fine. Baba ne desin böyle yavaş vuruyor biraz. <coughs> Yani hepsinin işi bitti, komutan da ölmedi. <coughs> Güzelsin be komutan. Kalçı niye babanıyla yaptı? Ya Allah, babanıyla yapmak yerine bunu birleştir. Oo, bizim köpek direkt ona gitti. Çok güzel. Hadi bakalım, bir savaşı kaldı. Savaşı biz aldık. Şu parayı da alalım ki. Oo arkadaşlar, para çok, para çok. Baba neyle bu sefer? Ya, arkadaşlar dediğim gibi bakın reklam oluyor. Çık. Tövbe estağfurullah, saçma saçma reklamlar veriyorlar. Şimdi bir şey daha yapmam lazım. Karşıda boya boya benzinliğe basmış ya, ben de böyle iki tane o Pinayla Bambanayla güzel rakibim ve başla. Fight. Fight, fight, fight. Hadi, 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 hadi. Biz kazanıyoruz. Hadi güzel gidiyoruz. Hadi. Lan hayır komutan. Az kalsın komutan ölüyordu ya. Az kalsın. Onda vurmak istiyorum. Bam! Onda vurdum. Bayağı paramız var. Ama hiç benzinden gitmediğim için birazcık benzinli bir tane de bundan. Of, çok güzel. Şimdi ise Gubilik zamanı. Abi. Gubilik. İlk önce bu savaşı kazanırım. Bir dahaki savaşta yaparım arkadaşlar. Like atıp abone olup bildirimi açmayı unutmayın bu arada. Oo arkadaşlar bayağı iyi ya. Bizim komutan ölüyor. Lan hayır, komutan öldü. Arkadaşlar üzgünüm, yeni bir komutan yapacağız mecburen. Ya hadi be ya. Arkadaşlar bunlar ne saçma şeyler veriyor reklamda. Heh, heh. Şimdi bay bay komutan. Rahmetli olmasaydı bana rahmetli oldun. Ve de Gubeli ve de like atıp abone olup videoyu açın arkadaşlar. Gubeli! Bol çuçu Charles ne diyorlar? Bunlara benzemiyor. Buraya normal çuçu Charles. Buna bol çuçu Charles. Anne çuçu Charles hepsinin işini bitirecek. Şimdi arkadaşlar sıradaki an geldi. Baba Leyla'yla Baba Leyla'yı birleştirme zamanı. Haberi!
Chapter 3'ün özel karakteri Ahtapot. Bir gözü olduğuna bakmayın. Altı bir gözüyle altı kolunu takas etmiş ve 6 tane kolu olmuş arkadaşlar. Sizi yakalayıp yere yiyebilir. Eğer korkuyorsanız şimdi videoyu kapatıp gidebilirsiniz. Like atıp abone olup gidebilirsiniz yani. Korkmuyorsanız bir izleyin. Neyse hadi başlayalım. Uuu, lazer atıyor. <coughs> Lan komutan hemen ölmesin lan. <coughs> Dediğim gibi oldu. Komutan hemen ölmedi. İki tane boksumuz yok karşı bizim komutan tek. Nam nam nam. Arkadaşlar ne oluyor ya? Allah Allah. O ne lan? Boş ver arkadaşlar. Reklam bari geçin geçin. Reklam sevmiyorsunuz tabi. Lan arkadaşlar karşı bizimkilerin aynısını yapmış olamaz. <coughs> Evet, ben de opera yaptım. Opera olur mu? <coughs> Bakın arkadaşlar opera vs karşı. Hayır çok kötü. Komutan hadi her şey sana bağlı komutan. Hayır. Aga komutan gitti gitti. Komutan da gitti. Neyse ki savaşı kazandık biz. Hadi arkadaşlar son bir savaş daha yapalım.
Yalnız güzel burger mi çekti? O zaman yemek sepetine gidelim.
Yapalım ve paramızı da alalım sonra gidelim arkadaşlar.
Semtinizin en iyi burgercilerini tabii ki yemek sepeti.
Videoyu bitirelim. Hadi hadi hadi. Lan can çık. Tamam. Güzel oldu arkadaşlar. Yani. Şimdi. Ama abi ya kaç bayağı güçlü ya. Of. Kaybettik arkadaşlar, kaybettik. Rekor değil yani. Rekora doğru gitmiyoruz. Hadi. Hadi be. Hadi be. Belki olur be. Hadi. Hadi. Hayır arkadaş olmadı olmadı. Çok kötü. Bizim bol çocuğu çağırırsan çok kötüsün. Oğlum. Arkadaşlar illa bizi reklam izletecek ya.
Try your skill.
Hadi seniz arkadaşlar bir türlü reklamı yapacak. Şimdi şu 56K'yi de alalım.
Want your wallpaper to do this? Download Live Wallpaper Maker 4K now.
Ve videoyu bitirelim arkadaşlar.
There's over 200 wallpapers to choose from. This is the one I chose.
Okey. Bir 6K daha alalım ve video bitsin. Aa, ilerliyor mu? Heh.
Why you can get weapons so easily? Because I use Jet Planet Booster Game File.
Şimdi videoyu kapatacağım arkadaşlar. Ve bir dahaki videoda arkadaşlar görüşürüz. Kanala like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir tane daha izleyelim. Video bitsin.
अब GTA 5 को कैसे प्ले करें, अब ये बात जानने के लिए आप लोग काफी टाइम से वेट कर रहे थे। सो फाइनली मैं आपको बताने वाला हूँ, इस गेम को मैं अपने फोन पर एक ऑनलाइन एमुलेटर के बदौलत खेल रहा हूँ। वेल, इस एमुलेटर में आपको काफी सारे पीसी गेम्स देखने के मिल जाएंगे एंड यहाँ पर गेम खेलकर आपको एक एंड्रॉइड गेम का एक्सपीरियंस मिलेगा। एंड ये एमुलेटर भी पूरी तरीके से शायद फ्री रहेगा एंड अब तक का सबसे best online emulator रह सकता है। सो अगर आपको भी अपने फोन पर इस तरीके से पीसी गेम्स खेलना है तो भाई इस वीडियो को लाइक कर लो और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। एमुलेटर जैसे लॉन्च हो जाएगा आपको इसके ऊपर वीडियो देखने के लिए मिल जाएगा।
Hadi arkadaşlar, video bu kadardı. Sağda solda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yani Banban'ı alalım bir. Bir Banban'ı alalım, bir de diğer Huggy Wuggy alalım ve video bitsin. Yine bu reklam. Yani Choo Choo Charles bize ne yapar yetmez.
अब GTA 5 को कैसे प्ले करें, अब ये बात जानने के लिए आप लोग काफी टाइम से वेट कर रहे थे। सो फाइनली मैं आपको बताने वाला हूँ, इस गेम को मैं अपने फोन पर एक ऑनलाइन एमुलेटर के बदौलत खेल रहा हूँ। वेल, इस एमुलेटर में आपको काफी सारे पीसी गेम्स देखने के मिल जाएंगे एंड यहाँ पर गेम खेलकर आपको एक एंड्रॉइड गेम का एक्सपीरियंस मिलेगा। एंड ये एमुलेटर भी पूरी तरीके से शायद फ्री रहेगा एंड अब तक का सबसे best online emulator रह सकता है। सो अगर आपको भी अपने फोन पर इस तरीके से पीसी गेम्स खेलना है तो भाई इस वीडियो को लाइक कर लो और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। एमुलेटर जैसे लॉन्च हो जाएगा आपको इसके ऊपर वीडियो देखने के लिए मिल जाएगा।
Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar, oluyor bitiyor mesela. Neyse, tamam. Şunu alalım. Ve arkadaşlar, bir video daha sonra geldik. Komutan zaten yapmıştık. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kanala like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.